Sayın Erdoğan'ın markette söylediği iddia edilen ve İsrail dölü olarak anlaşılıp altyazıyla hazırlanan videoyu Musevi kardeşlerim soruyorlarmış. Biz Museviler bunu hakaret olarak almayız ama neden hakaret olarak görüyor diye soruyorlar. Dönme kelimesi gibi bu kadar yaygın olarak kullanılan bir hakaret mi? Musevi kelimesi Türkçe'de nasıl bu kadar hakaretimiz bir anlam kazandı şeklinde soruyorlar. Ya kardeşim, Tayyip Hocama iftiranın artık son turlusu bu.
Evet.
Ayıp ya. Allah'tan korksun.
Evet hocam.
Ben izledim o videoyu. Ne alakası var?
Evet hocam. Evet inşallah.
İsrail'de öyle. Bir kere hiç uslubu değil ya başbakanın. Hayatında hiç kullanmadığı bir cümle.
Evet.
Hiç hiç hayatında kullanmadığı bir şey. Görüyor musun İsrail gölü falan şuna buna buna benzer. Ne tür iftiralar atılabileceğine bir ölçü bu işte.
Hocam istifa et denmiş galiba.
Evet.
Efendim?
İstifa et demiş. Onu İsrail dölü olarak.
İstifa et demek ayrı, İsrail dölü ayrı ya.
Evet.
Yani ne duymak istiyorlarsa onu duyuyorlar demek.
Evet.
Kendilerini şartlamışlar.
Evet.
Bir kere Tayyip Hocam böyle bir üslup hayatta kullanmaz.
İnşallah.
İnşallah.
Hiç kimseye kullanmadığı bir söz. Bir mantığı da yok zaten. İsrail öyle, yani peygamber soyu demektir zaten.
Tabii inşallah.
İnşallah.
İsrail, Yakup peygamberin ismidir Kur'an'daki.
Maşallah.
Maşallah.
Ama tabii Musevi karşıtlığı Türkiye'de ve dünyada var. Türkiye'de de az da olsa var ama biz de onu çok etkisiz hale getirdik. Yani yoğun faaliyetlerimizden, konuşmalarımızdan, çalışmalarımızdan gücünü sıfıra yaklaştırdık neredeyse. Ama diğer Arap ülkelerinde, İslam ülkelerinde İsrail karşıtlığı çok şiddetli, nefreti. Yani Musevi nefreti çok çok şiddetli. Yani hep öldürme arzusuyla dolular.